Ya çok kötü oldu. Yani Bahşende Hanım'ın söylediklerinin ne kadarını duydu ki halam? Halam Bahşende Hanım'a hesap sormadan bu meseleyi hayatta kapatmaz. Bahşende Hanım da alttan almaz. Ah halacığım ya. Bunları düşünmüş bir de gelirken.
Zehra? Dur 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 dur. Çıkarma. Çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü sen ne giyersen giy. Ne yaparsan yap. Sana çok yakışıyor. Çünkü sen sadece çok ama çok güzel değil. Aynı zamanda çok güzel bakıyorsun. Çok başka. Herkesten başka. Ve ben kalbimi fetheden bu muhteşem güzelliğe ömür boyu bakmak istiyorum. Böyle. Gözlerimi ayırmadan. Hatta nefes bile almadan.
Ömer.
Böyle utandığında çok daha güzel olduğunu söylemiş miydim?
Ömer ben...
Efendim sevgilim.
Sen böyle konuştukça
Evet.
ben çok utanıyorum.
Ben de karımı al al olmuş yanaklarından öpüyorum. Her şey o kadar güzel ki. Her şey o kadar yolunda ki. Sanki rüya gibi. Ayşeler döndü. Sen yanımdasın.
Ben de çok mutluyum.
Karım kollarımın arasında. Zehra, ben diyorum ki biz, yani sen ve ben daha fazla beklemesek. Bak ne diyeceğim. Hava dışarıda çok güzel. Halayı da alıp dışarı mı çıksak? Güzel bir İstanbul turu atarız. Ne dersin?
Ömer?
Efendim aşkım?